Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomda yeni bir serimize başlıyoruz. Tabii bunun bir videosunu da çektik. Arkadaşlar aynı videoları aynı günde çekiyorum bakın. En son para kasmıştık. Şu tarlayı sürelim. En son tarlayı sürüyoruz. Arkadaşlar şuradan şeyi yani ya. Kameranın yerine. Şöyle. Ha, burayı iyi. Hadi bakalım. Şuraya ayarlayalım. Biraz zor çekeceğim bugün kamerayı ayarlamakta. Şimdi ben son yani hızlı hızlı. Ya virajda durulur mu Allah aşkına ya? Sonunda durmuyor. Ya şu kamera. Tamam, ha, yerini ayarladım. Kotuyorum, çöp taşıyoruz. Dur. En iyisi buraya ha. Kamerayı nereye ayarlayacağım bana siz değil. Aşırı hızlı gidiyor ya tır arkadaşlar. Allah yine iyiyiz ya bu yollarda. Yani en iyi yollarda gidiyoruz vallahi şu anda. Kötü viraj alıyoruz. O yana arkadaşlar. Sıra her şeyin yolundadır. Arkadaşlar en sevdiğiniz oyun ne? Benim en sevdiğim araba oyun Car Parking Multiplayer. Onu buna indiremem. Çok kasıyor anneminkinde. O yüzden tabii ki babamınkinde var. Arkadaşlar. Şansa bak ama sattım o arabayı. Şimdi oyuna yeni bir araba gelmişti arkadaşlar. İyi bilenler bilir. Oyunun arabanın adı bayağı spor bir arabaydı. Ne yapayım abicim? Video çekiyorum. Kapat kapıyı. Mari bir dursana bir gel. Arkadaşlar bir dakika, ben bir videoyu durdurayım. Bir şey yapacağım ben. Arkadaşlar tamam geldim. Bir şey ayarlamam gerekiyor. Bir içecek aldım ben. Su aldım, evet. Şöyle arkadaşlar ben bir dakika. Şimdi devam edebiliriz. Hemen. Şimdi şuraya ekeceğiz arkadaşlar şu tarlamızı. Tarlayı ekeceğiz şimdi. Sürüyor mu iş? Hı.
Oy, hemen yeni traktör alalım arkadaşlar. Sat gitsin aman. Hep küçük aletli ya. İyisin hemen motora. 53'ümüz var. Güçlü motor alacağız ama. Abi 53'e ben bunu alırım. Abi biz o zaman bir paramızı kasalım. Evet, taktiğimiz bu. Arkadaşlar hep aynı zaman hep aynı taktiği uyguluyor. Yoksa benim buradan karım çıkmaz ki yani. Arkadaşlar bazen elim kameraya değebilir şöyle. Sıkıntı yaşamayın, tamam mı? Kızmayın. Çünkü şuradan çıkarken şöyle yapmalıyım. Bak. Oy. İyi bir traktör alırız ya. Bir kere yeniledik ya. Şimdi bir de traktör yenileriz. Ya aslında ekipmanlarım aşırı küçük yani. O yüzden canım çok sıkılıyor. Bir de arkadaşlar mısır yani silaja başlayacağız. Ya arkadaşlar siz benim bir çok yani ama bu YouTuber'ı seviyorum. Buradan Cahit Deniz'e çok selamım olsun. Cahit abinin videolarını aşırı beğeniyorum. Aboneyim. Yani size şöyle diyeyim arkadaşlar. Çok aşırı güzel video çekiyor yani. Şimdi güzel video çekene ne diyeyim? Yani hiçbir şey diyemem. Aşırı güzel ya. Lan diyorum bu nasıl video ya? Ya ölüyorum yani videolarına. Aşırı güzel video çekiyor. Ve Cahit abime tekrardan selamlar. Cahit Deniz. Biz bir traktöre gelemedik ha. Şimdi 300'ümüz var. Allah en sonrakileri alırız. Ne vallahi bir çakalım mı? 110. Bizim bir şey yapalım. Para da basmamız gerek. 1 liramız var. O zaman al. Arkadaşlar. Al bak. Benim 1 liramız kaldı. Şimdi bir traktörümüz var emeklerimiz. Hemen acele acele vagon da yok. Ne yapacağız? Battık. Biz battık. Sat. Sat abi. Ama zarara geldik. O zaman ya o zaman şunu alak ya. Ya kasayla devam edeceğiz. Ekipmanları yani fullleyeyim. Şöyle iyi bir ekipman. Ha arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. Biz bir de patatese başlayacağız. Buradan patatese gideceğiz.
Şimdi hemen ekipmanımızı alalım. 40 bine bu var. Bu var. Ne yapacağız? Satmamışız. Hı, alalım bunu. 10 bin lira var. İyi yine şimdi güzel satıyoruz. Sat. Para kasmıyor. Burada bir şey var. 25'e bunu yapsak 30. Tamam, yine kârdayız. Bu tankeri direkt nerede? Allah Allah. Abi tankeri de alacağız. Aman evet, sat. 30 liramız var. Şimdi bir de büyük boy yapacağız. Yapamıyoruz. 30 yani. Ben bunu alamıyorum. Alıyorum. Hı. Tamam. Bak böyle tip vagon bir kere denedim. Şu arka lastikler döner diye. Denemeyin arkadaşlar. Ya dört tekerlekli yapmışlar. Gerçek hayatta bu dört bak. Şöyle kırılır ama burada öyle değil. Yapalım sizin ben kaç tane olmuş. 7 dakika arkadaşlar. Sattık. Hemen abi diğer elimize geçelim. Abi böyle küçük yerlerden olmuyor. Biz ne alacağız? Yani ekipman alacaktık. Arkadaşlar o zaman ben hemen halledeyim ekipmanını falan. Sonra videoyu devam edelim. Arkadaşlar bunu almışız ya. Sattım ya. Biz abi şunu alalım ya. Fakir sandılar ya bizi. Hemen şöyle yerine hemen bir çakalım. Patates. Bunu al. 120 de vereceğiz ya. Of, ya vagon alacağız değil mi? O patatesi de bu yetiyor. Ulan abi. Bir tane alacağız. O da en küçük var. 15 liraya bunu alacağız. Bunu da buğday koyarız işte. Bir de patates makinesi alacağız.
Arkadaşlar patates makinesinde. Videoyu başladım. Bazen unutuyorum başladım. Arkadaşlar ya bir de şu patates makinesi aşırı pahalı. Yine dizi makine. Evet, küçük olanı satayım. Dur bir dakika. Hiç küçüğe gelmiyor. Ama bir motordan alayım ya. Şöyle. Şunu da. Hepsini ben elimle kolumla nasıl taşıyayım? Tırımı getirin. Bazen var ya bazı şeyleri unutuyorsun. Ha, bir de patates alacağız değil mi? Pancar ekmiyoruz, patates. Tamam, bağlamam gerek. Evet, boyuna dizdim. Patates makinesi, traktör. En küçük boy vagon. En büyük boy vagon. Mübzer. Patates ekme makinesi. Bir tane de sürme makinesi. Şimdi bizim hiçbir aletimiz yok. Var. Dur bir dakika. Ne yapacağız? Traktörümüz az. Arkadaşlar. Bu sade patates için. Biz arkadaşlar o zaman bakalım kaç dakika olmuş. 10. Arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Biz şimdi burada videoyu bölelim, tamam mı? Şimdi hemen bu videoyu durduruyoruz. Bu video bitiyor şu anda. Çünkü arkadaşlar yarım yarım yapacağım. 10 dakika bir, 10 dakika bir, yoksa olmuyor arkadaşlar. Hemen devamı gelecek. Şimdi hemen.